Herkese merhaba. Bugün Akrep Burcu'nun yirmi altıncı derecesindeyiz. Doğum haritanızda Güneşiniz yirmi beş derece ile yirmi beş derece elli dokuz dakika arasındaysa bu Sabyan sembolü sizin için. Akrep yirmi altı derecenin Sabyan sembolü Kızılderililer yeni topraklarında kamp yapıyor. Bu sembol hayatın seni nereye götürürse götürsün kök salma becerini anlatıyor. Tıpkı yeni topraklarda kamp kuran Kızılderililer gibi. Sen de bilinmeyene adım attığında hemen etrafına bakar, imkanları fark eder ve elindekilerle bir düzen kurarsın. Bu derece doğaçlama zekanın ve yaşama uyum sağlama ustalığının sembolüdür. Sen şartlar ne olursa olsun içgüdüsel olarak nerede ve nasıl hayatta kalacağını bilirsin. Biraz içgüdü, biraz sezgi, biraz da pratik akıl. Hepsi sende birleşir. Akrep yirmi altı derece insana ihtiyacın olan her şey zaten senin elinin altında der. Yeni bir ilişki, yeni bir çevre, yeni bir yaşam alanı. Hiç fark etmez. Senin gücün alışılmadık durumlarda bile potansiyel fırsatları görebilmen. Anahtar kelimen doğaçlama. Olumlu yönüyle bu derece olağanüstü bir beceriklilik verir. Diğerlerinin çaresiz kaldığı yerde sen çözüm bulursun. Kaynak yoksa yaratır, yön yoksa sezgini pusula yaparsın. Ama dikkat etmen gereken bir taraf var. Bazen fazla uyum sağlamak seni hırsı olmayan ya da teslimiyetçi biri gibi gösterebilir. Oysa burada amaç koşullara boyun eğmek değil, koşulları kendine göre şekillendirmektir. Kısacası Akrep yirmi altı derece hayatta nerede olursan ol, kendi kampını kurma bilgeliğindedir. Senin doğan kriz anında bile doğaçlayabilen bir liderdir. Yeni bir toprak mı? Senin için sadece yeni bir sahne. Çünkü sen orada da kök salmayı bilirsin. Sen de doğum haritandaki gizli mesajları Sabyan sembolleriyle çözmek istiyorsan benimle iletişime geçip danışmanlık alabilirsin.